Arkadaşlar merhaba. BORCUN SEBEBİNİ GÖSTERMEK BORÇ İLİŞKİSİNİN GEÇERLİLİK ŞARTI MIDIR? Bir borç ilişkisinin geçerli olabilmesi için mutlaka borcun sebebi gösterilmek zorunda mıdır? Borçlar Kanunu'nun 18. maddesine göre borç ilişkisinin geçerli olabilmesi için borcun sebebi gösterilmek zorunda değildir. Borcun sebebi gösterilmese bile borç ilişkisi geçerlidir. Her borç ilişkisinin mutlaka bir sebebi vardır. Ancak bu borç ilişkisinin geçerli olabilmesi için borcun sebebi gösterilmek zorunda değildir. Bu sayede alacaklı borcun sebebini ispat yükünden kurtulur. Borcun sebebini ispat yükü borçluya düşer. Borçlu borcun sebebini iddia edebilir. İddia ederse ispat yükü altındadır, ispatlamak zorundadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.